Bu bölümümüzde birlikte saatleri işleyeceğiz. Sekunde, saniye. Sekunde. Minute, dakika. Minute. Stunde, saat. Stunde. Tabi buradaki saati e, bir nesne olarak saat değil de altmış dakikalık bir zaman birimi olarak düşüneceğiz. altmış dakika eşittir bir saat. Eine Stunde. Evet. Çoğullarla birlikte kullanımda ne yapıyoruz? İsme çoğul takısını da ekliyoruz. Buna dikkat edeceğiz. bir saniye tekil, beş saniye çoğul, bir dakika tekil, iki dakika çoğul gibi düşünmek zorundayız. Evet. Eine Sekunde, bir saniye. Fünf Sekunden, beş saniye. Eine Minute, bir dakika. Zwei Minuten, iki dakika. Eine Stunde, bir saat. Drei Stunden, üç saat. Evet. Şurada gördüğünüz gibi sechzig Sekunden gleich eine Minute. altmış saniye eşittir bir dakika. sechzig Minuten gleich eine Stunde. altmış dakika eşittir bir saat. Tekrar ediyoruz. Eine Sekunde, fünf Sekunden, eine Minute, zwei Minuten, eine Stunde, drei Stunden. Evet, saatleri soracağımız zaman kalıplarımız wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Tekrar ediyoruz. Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? Yani saat kaç? Tabi burada cadde geçen adama wie spät ist es diye doğrudan sormak pek uygun değil. Bir özür dileriz, bir af dileriz, ondan sonra saati sorarız. Dolayısıyla Entschuldigung, özür dilerim. Verzeihung, affedersin. Tekrar ediyoruz. Entschuldigung, Entschuldigung ya da Verzeihung, Verzeihung. Entschuldigung, wie spät ist es? Verzeihung, wie spät ist es? Verzeihung, wie spät ist es? Evet, tam saatlerde sorunumuz yok. Sadece eins yerine ein kullanıyoruz. Saat bir ise es ist ein Uhr. Saat bir. Es ist zwei Uhr. Saat iki. Es ist drei Uhr. Saat üç. Es ist vier Uhr. Saat dört. Es ist fünf Uhr.
Es ist sechs Uhr. Es ist sieben Uhr. Es ist acht Uhr. Es ist neun Uhr. Es ist zehn Uhr. Es ist elf Uhr. Es ist zwölf Uhr. Burada R harfi sonda olduğu için uhur gibi kullanmamıza gerek yok. Çünkü <clears throat> H harfi ortada olduğu zaman e, bizim aynı yumuşak G'miz gibi fazla üzerinde durulmaz. Hafif bir belirterek geçilir. Ua. Ua'da telaffuz olarak sorumuz varsa Uhr şeklinde kullanabilirsiniz. Tekrar ediyoruz. Entschuldigung, wie spät ist es? Es ist zwölf Uhr. Es ist ein Uhr. Es ist zwei Uhr. Es ist drei Uhr. Es ist vier Uhr. Es ist fünf Uhr. Es ist sechs Uhr. Es ist sieben Uhr. Es ist acht Uhr. Es ist neun Uhr. Es ist zehn Uhr. Es ist elf Uhr. Es ist zwölf Uhr. Evet. Şimdi ise geçe kavramını öğreneceğiz. Nasıl ki Türkçe'de saat dördü beş geçiyor, dördü on geçiyor, altı yirmi geçiyor diyorsak bunu Almanca söyleyeceğiz. Dikkat ettiyseniz demin de es ist kalıbı vardır saatleri söylerken. Es ist. Almanca'da ne yapıyoruz saatleri söylerken? Önce dakikayı veriyoruz. Önce dakikayı. Türkçe'de saat dördü beş geçiyor, dördü on geçiyor deriz. Ama Almanca'da ise önce dakikayı söylüyoruz, sonra saat söylüyoruz. Hatırlayalım, Minuten dakikaydı. Es ist zehn Minuten. Hemen kontrol edelim. Fünf Minuten, zehn Minuten. Şu bölge. Es ist zehn Minuten nach vier Uhr. Yani, yani on dakika geçiyor dördü şeklinde kullanıyoruz. Tabii biz böyle düşünmeyeceğiz. Sadece mantığını bilmemiz yeterlidir. Yani önce dakika. Ancak biz Türkçe'de saat dördü on dakika geçiyor demiyoruz. Saat dördü on geçiyor diyoruz. O zaman Almanca'da bunu kısaltabiliyoruz. Es ist zehn nach vier. Evet, geçe kavramlarında mutlaka nach kullanıyoruz.
Evet. Buradan kontrol ettiğimiz zaman, kontrol ettiğimiz zaman es ist fünf, es ist fünf nach vier. Saat, saat dördü beş geçiyor. Fünf nach vier. Es ist zehn nach vier. Saat dördü on geçiyor. Es ist Viertel nach vier. Es ist Viertel nach vier. Saat dördü çeyrek geçiyor. Viertel çeyrek demektir. Tabi burada fünfzehn nach vier dememiz de mümkün. Ancak Viertel çeyrek daha ekonomik oluyor, daha kolay oluyor. Es ist zwanzig nach vier. Es ist zwanzig nach vier. Fünf, zehn, fünfzehn, zwanzig. Es ist zwanzig nach vier. Dördü yirmi geçiyor. Es ist fünfundzwanzig nach vier. Dördü yirmi beş geçiyor. Es ist fünfundzwanzig nach vier. Tabi burada Almanca'da saat dördü yirmi beş geçiyor derken fünfundzwanzig yerine buçuğa beş var kalıbını kullanmak daha ekonomik olacak. O zaman e, bunu da ilerleyen sayfalarda birlikte öğreneceğiz. Evet, kala ya da var. Saat dörde beş var, beşe beş var, altıya on var şeklinde kullanıyoruz. Almanca'da bakalım. Yine es ist kalıbı. Es ist önce dakika zehn, zehn vor vier. Yani saat dörde on var. Zehn, zehn vor, on var. Vier, dörde. Es ist fünf vor vier. Es ist zehn vor vier. Saat dörde on var. Es ist Viertel vor vier. Viertel. Saat dörde çeyrek var. Es ist zwanzig vor vier. Saat dörde yirmi var. Es ist fünfundzwanzig vor vier. Saat dörde yirmi beş var. Ancak yine dörde yirmi beş var yerine buçuğu beş geçiyor kalıbı kullanmak da mümkün.
Evet. Buçuklara geldiğimiz zamansa biz ne yapıyoruz Türkçe'de? Bir buçuk diyoruz. Bir buçuk. Buçuk nedir bizim için? Bire bir otuz dakika ilavedir. Yani bir otuz olur. Almanlarsa burada halb kalıbını kullanıyorlar. Almanca'da halb kalıbını kullanıyoruz. Halb yarım demektir. E böyle baktığımız zaman yarım iki. Yani tamamlanmamış bir iki. Biz bire buçuk ilave ediyoruz. otuz dakika ilave ediyoruz. Bir buçuk oluyor. Onlarsa diyor ki tamamlanmamış bir iki. Tamamlanmaması, tamamlanması için ne gerekli? Bir otuz dakika daha gerekli. Bakın bir buçuk yani tamamlanmamış bir iki. Bir otuz dakika daha gittiği zaman iki olacak. Bu yüzden öğrencilerimizin kafasını çok karıştıran ee, biz bir buçuk diyoruz fakat Almanlar halb zwei. Öğrencimiz burada biri görmediği zaman kafası karışıyor. Ama mantığı bu. Yarım iki yani tamamlanmamış iki nedir? Bir buçuktur. Tamamlanmamış kısmı otuz dakikadır. Bunu böyle düşünürsek rahatlayacağız. Ha, bu kadar detaylı düşünmemize de gerek yok. Söyleyeceğimiz buçuk saatinin her zaman bir üst rakamını söyleyeceğiz. Burada bir buçuğu görüyorsak halb'tan sonra zwei kalıbını kullanacağız. Orada eğer saat üç buçuksa hep bir üst rakamını söyleyeceğiz. Yine doğru yapmış olacağız. Evet, bir buçuk, es ist halb zwei. Es ist halb drei, yani yarım bir üç, yani tamamlanmamış bir üç, yani iki buçuk. Es ist halb drei, iki buçuk. Es ist halb vier, üç buçuk. Es ist halb fünf, dört buçuk. Es ist halb sechs, beş buçuk. Es ist halb sieben, altı buçuk. Şimdi birlikte bir çalışma yapalım. Baktığımız zaman nach geçiyor, vor var ve halb da buçuklar. O zaman şu saate bakalım ve birlikte bunun kaç olduğunu söyleyelim. Önce dakikayı düşününüz, düşününüz, sonra saati. Hatırlamak için tekrar geriye dönüyoruz. Bakınız, es ist zehn vor vier. Önce dakikayı söylüyoruz, sonra saati söylüyoruz. Varsa vor kullanıyoruz. Ama geçelerde, geçiyorlarda yine önce dakika. Es ist fünf, sonra nach kalıbını kullanıyoruz ve vier. Yani önce dakika, sonra saat. Evet, şimdi ilk çalışmamıza bakalım. altıyı beş geçiyor. Ne yapacaktık? Önce dakikayı söyleyeceğiz. Kaç dakika var burada?
Evet. Fünf Minuten. Saatimiz kaç? Sechs. Ne yapmamız gerekiyor? Geçe ise nach, kala ise vor. Biz geçiyoru kullanıyoruz. Nach. O zaman önce dakika söyleyeceksek es ist fünf nach sechs. Es ist fünf nach sechs. Lütfen şimdi ikinci çalışmayı aklınızdan bir geçirin. Şöyle bir gözlemleyin. Önce dakikayı söyleyeceksiniz. Nach kalıbını kullanacaksınız. Sonra saati söyleyeceksiniz. Yani dokuzu on geçiyor diyeceğiz. Evet. Es ist zehn nach neun. Es ist zehn nach neun. Evet. on ikiyi çeyrek geçiyor diyeceğiz. on ikiyi çeyrek geçiyor. Çeyrek hatırlayalım. Viertel. Viertel. Evet. Es ist Viertel nach zwölf. Es ist Viertel nach zwölf. Evet. onu yirmi geçiyor diyeceğiz. Önce yirmi dakikayı düşünün. yirmiyi nasıl söylüyoruz? Onu nasıl söylüyoruz? Geçiyor olduğu için de nach kullanacağız. Başlayalım. Es ist zwanzig nach zehn. Es ist zwanzig nach zehn. Şöyle bir tekrar edelim. Es ist fünf nach sechs. Es ist fünf nach sechs. Es ist zehn nach neun. Es ist zehn nach neun. Es ist Viertel nach zwölf. Es ist Viertel nach zwölf. Es ist zwanzig nach zehn. Es ist zwanzig nach zehn. Tabii ki bu çalışmanın e, sağlıklı olabilmesi için hepimizin e, sayıları e, çok rahat bir şekilde, çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Şimdi sayıları iyi bilmez isek e, buradaki kalıpları uygulamamız çok zordur. Çünkü e, fikrimizi, zihnimizi kalıba mı vereceğiz, nasıl yapacağımıza dair, yoksa bu sayı neydi diye hatırlamaya mı? Bu genelde öğrencilerin arasında hata çıkarabiliyor. Bu yüzden lütfen saatler konusuna geçmeden mutlaka ve mutlaka sayıları çok iyi öğrenmenizde fayda var.
Evet, geldik kala, yani var, vor. Saat yediye beş var diyeceğiz. Yine önce nereden başlıyoruz? Dakikadan başlıyoruz. Sonra vor kalıbını koyuyoruz ve sonra da saati söylüyoruz. Yani es ist fünf vor sieben. Saat yediye beş var. Es ist fünf vor sieben. Evet, ikinci çalışmamıza bakalım. on bire çeyrek var diyeceğiz. Ne yapıyoruz? Önce çeyrek kalıbını kullanıyoruz. Sonra saati kullanıyoruz. Es ist Viertel vor elf. Es ist Viertel vor elf. Tabii ki fünfzehn vor elf demeniz hatalı olmaz. Ama genel kullanım Viertel vor elf şeklinde. Es ist Viertel vor elf. Es ist fünfzehn vor elf. Evet. Üçüncü çalışmamızda saat altıya yirmi var. Önce dakika tekrar. Es ist zwanzig vor sechs. Es ist zwanzig vor sechs. Yine dakika lütfen arkadaşlar. Es ist zehn vor neun. Es ist zehn vor neun. Evet. Buçuklara geldik. Buçuklarda kafamız fazla karışıyordu ama ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Bir üst rakamını söylüyoruz. Es ist halb eins. Yani yarım bir bir, on iki buçuk demektir. Es ist halb eins. Es ist halb elf. Es ist halb elf. Es ist halb zehn. Es ist halb zehn. Es ist halb fünf. Es ist halb fünf. Arzu ederseniz <clears throat> bu çalışmayı lütfen birlikte baştan sona bir daha yapalım. Birinci çalışma. Es ist fünf nach sechs. Es ist zehn nach neun. Es ist Viertel nach zwölf.
Es ist zwanzig nach zehn. Es ist fünf vor sieben. Es ist Viertel vor elf. Es ist zwanzig vor sechs. Es ist zehn vor neun. Es ist halb eins. Es ist halb elf. Es ist halb zehn. Es ist halb fünf. Evet, bu taraf burada yaptığınız çalışmaların çözümleri duruyor. Siz de her zaman önce çalışın, sonra buradan çözümlerine tekrar tekrar bakabilirsiniz. Evet, geldik buçuğu beş geçiyor, buçuğa beş var kavramına. Şimdi buçuk neydi? Örneğin iki buçuk diyeceksek es ist halb drei. Ama burada saat halb drei değil, saat iki buçuk değil, iki buçuğu beş geçiyor. O zaman es ist fünf nach halb drei. Es ist fünf nach halb drei. Buçuğa beş vara bakalım. Evet. Es ist fünf vor halb zehn. Geçe fünf nachtı ama buçuğa beş varsa es ist fünf vor halb zehn. Evet. Siz saatler konusunu kurslarınızda görüyorsunuz. Ee, çalışıyorsunuz zaten. Artı buradan da bir tekrar yaparsanız faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi de aylara gelmek istiyorum. Der Monat, die Monate. Der Monat, ay. Die Monate, aylar. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Tekrar ediyoruz. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Tabi burada biz Dezember diyoruz fakat siz Dezember, November diyoruz, November kullanabilirsiniz. Ancak kulak dolgunluğundan tekrarlar daha doğru telaffuz etmenizi sağlayacaktır. Günler, der Tag, die Tage, der Tag, gün, die Tage, günler. Evet, hatırlayınız, Guten Tag derken iyi günler demek istiyorduk. Oradan da aklınızda kalabilir. Evet.
Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Evet. Das Wochenende, die Wochenenden. Das Wochenende hafta sonunda. Die Wochenenden hafta sonları. Çoğul. Ve mevsimler, bunları da mutlaka öğrenmemiz lazım. Özellikle A bir sınavında e, kelime hazinemizi ne kadar güçlendirirsek sınavda o kadar da başarılı oluruz. Evet. Die Jahreszeiten. Die Jahreszeiten. Mevsimler. Der Frühling. Evet, resimden anlaşılacağı gibi Frühling, bahar, ilkbahar. Der Frühling. Der Sommer, yaz. Der Sommer. Der Herbst. Der Herbst. Sonbahar. Der Winter, kış. Der Winter, kış. Tekrar ediyoruz. Die Jahreszeiten. Die Jahreszeiten. Der Frühling, der Sommer, der Herbst, der Winter.